Zaten ile atlayacak büyük ihtimalle buraya.
%100. Var mıydı? Üçlü orada abi.
Üçlü orada.
Altımıza indi bir takım.
Onları bize her türlü geçer.
Dörtlü arkada kaldı.
Oha, adamların içinden geçtik.
Bak. Tabii lan. Eskiden baban da bu paraşütçüydü be Kerim.
Görüyor beni.
Dilan dikkat edin, orada sıkıyor.
Deagle mı sıkıyor lan o?
Deagle'la sıkıyor, Deagle.
Uzi Uzi Uzi. Yanında Kerim.
Ben üstten rushlıyorum ona.
Neredesiniz oğlum?
Altımıza İlhan abi burada.
Burada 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 burada.
Üf, vuruşa gel.
Burada beni bitiriyor, bitiriyor, bitirdi.
Aa.
Oha!
Abi.
Abi ne yapayım?
Abo, yeni destekçi geldi lan.
Buradaydı ya. İçeride.
İçeride.
Beleşe öldüm ben abi.
Mermisi bitti.
Dayanın gitti.
Vallahi beleşe öldüm. Billahi beleşe öldüm.
Yemin ederim öbür taraftaydım ben abi.
Tüh be.
Adam vurdum tam orada.
İlhan abi karı var Kerim'in leşine bir şey gördüm, onu alayım.
Fişek attılar arkamızdan.
Önümüz. Çok az canı var.
Bittiler. Nice.
Love abi, ikisi de love.
Bitti bitti bitti.
Enes senden mi düştük?
He.
Bunlar buranın son adamlarıydı herhalde.
Var mı Enes?
Var var var.
Bir tane atsana.
He, öyle fazla yok. Bir tane var. Gel adamlardan alalım abi.
Değilmiş. Oo. Şuradan geçti abi adam.
Abi bana kim vurdu bu arada?
Bu adam vurdu.
Bu adam nasıl vurdu bana? Aha.
Şey.
Arka.
Kim vurdu deyince aklıma. Kim elledi? Kim elledi beni?
Kim elledi?
Yolda ha tamam.
<laughs>
Yo, ölmedi ki.
Aradaymış.
Biri sanki testereyle bir şey kesiyor. <laughs> Oha.
Nice.
Nasıl vurdu lan öyle?
Beleşkil. Tamam. O eve gideceğiz abi şimdi. O evi basmamız lazım.
Şu an geldi mi? İlhan
Bakmadı ki.
Oradalar, oradalar.
abi senin AWM ile burada vurmuştu, hatırlıyor musun?
Ay dışarıda dışarıda dışarıda.
Aynen.
Lan ikisi de havaya bakıyor.
Ne yapıyor lan bunlar?
Oo,
Ne
Bilmiyorum.
hıyarlara bak.
yapıyorsunuz?
Nereye bakıyordun lan?
Nereye bakıyor lan bu adamlar?
Ha, öyle bakarsınız anca. <laughs>
Nereye bakıyordu lan bunlar?
AB var bunda.
M249
Abi alırım.
M200 mü? Alıyorum abi M200'ü.
Aynen öbüründe.
falan.
AR komp attım, uzatılmış falan attım. Bu adamlar ne yapıyor lan?
Bunlar ne yapıyordu lan böyle? Allah Allah.
8'e attım bura.
Of alırım. Tamam güzel. Uzatılmış şarjör attım. 556 attım 100 tane.
556 alırım.
2x, 4x hepsini attım abi.
Abo, yeni destekçi geldi lan.
Ömer Özdemir yepyeni destekçimiz değil. İkinci ayını kutluyor. Çok teşekkür ediyorum Ömer'im. Çok sağ olasın abim. Büyük destek etmiş oluyorsun.
O arka düşürdüğümüz adamı lootladınız mı abi siz? Benim ezdiğim adamı.
Yok.
Yok abi direkt üstünden geçtik.
Gel arabayla devam edelim.
Devam olabilir. Tam var ya sıkıyordum, İlhan abi önüme geldin. Popon geldi gözümün önüne.
Oha!
Düştü sol. Soldaki düştü.
Oha. Sağdan vuruyor sağdan. Aa bak şeyden lan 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 lan. Yusuf abi tek katlı evine yazdı sola geçti bak mavi tek katlı evin sol arkasında.
Gördüm.
Şurada mı?
Yok onun sağdaki mavi tek katlı ev.
Bir body yedi şurada.
Oha, bir tane de body benden neydi? Yuh!
Sola geçti sola.
Ayakkabısı 4. seviye mi?
Aynen.
Bu ne lan?
Ayakkabı mı?
Ayakkabısını attım abi.
Heal'dayım, heal'dayım.
Arka bayıldı.
Aa, school var, school var.
Oo.
Ne oldu?
Öldü school.
O tepe çıkıyor tepe çıkıyor bak. Tahta kulübenin orada.
Tepeye çıkanı
Tahta kulübenin orada balkonlu ev.
Şurada.
İşaret atın abi.
Duvar arkası.
Ha orada.
Duvarın arkası.
arkadaşını kaldırıyor abi, oraya düşürdüm.
Yusuf abi vurabilirsin bak silahın ucu mu görünüyor kafası mı görünüyor?
Aa, araba geldi.
Araba.
Sağdan sağdan.
Abo! Yeni destekçi geldi lan.
Ya bana burada araba var dedi lan.
Aa, zıplıyor zıplıyor. Zıplıyor lan.
Ya abi bu zamanda zıplanır mı Allah'ını seversen?
Abi ne bileyim ben.
Ben öldürdüm abi. Sonlara doğru gitsene.
Kusura bakmasın her kimse.
Sıra ama gagam. Yapacak bir şey yok abicim. Murat abicim.
Burada çatışıyoruz. O heyecana.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Nereden bilelim abi?
Bir de tam o heyecan ortasında. Arabayla basman. Daha demin Kerim dediği gibi şurada gözüküyordu. Aa çatıya çıkmış.
Şurada şurada.
Gördüm.
Çatıda mı?
Aynen.
Aa, silahın ucunu gördüm. İki kişiler galiba ya.
Öbürü de şurada. Küçük pencere.
Şu an plan yapıyorlar. Ben buradan sıksam sen oraya gitsen.
Küçük penceredeki bakıyordu. Bir de bak.
Bir tane yedi.
Tam o bakmadan sıkıyorum, o bakıyor. 1, 2, 3. Hadi be.
Göster.
Göstermiyorlar abi. AV var ya bize.
Alan dışındalar abi. Değiller lan. Puh. Şeye baktınız mı? Loot'una baktınız mı Azeri kardeşimin?
Rushlamak mantıksız olur ya. Baktım 556 falan var. Alacak olan var.
Yok. O kasıyor bende.
Scar var.
Kasıyor.
Kastı.
Okul tarafı. Vagi geliyor. Şuradan.
Aa, buggy geliyor.
Yerdekini bitir abi yerdekini.
Abi çok vurdum.
O sis atıyor.
Sattı. Şunun arkasında.
<laughs> Sisini yerim senin. Tekerini patlattım baginin.
Arka bakıyor.
Baksın abi burası bende.
Tamam arkadayız biz.
Oy. Düştü arka.
Nice.
Nerede?
Oha! Başka bir yerden sıkıyor abi.
O smoke'un o taraf sıkıyor.
İçeri girdi geri.
Nerede smoke'un orası?
Nerede Yusuf?
Şu çatılı ev arka tarafı diyorum ben.
He.
Ha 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 tamam.
Smoke'un oradan nereden sıkıyor la bu adam?
Drop. Drop.
Kulübede mi?
Drop'u nereye attı lan? Lan buradan drop ki. Allah Allah. Drop'u göremiyorum ya. O bunun arkasında abi.
Şu mu lan?
Ya da okulun içine girmiş olabilir.
Buggy lan o. Ya adam kafası sandım.
Şöyle basalım beyler. Oha şuraya çıkmış.
Bak şuraya geç.
Arka atıyor yine. Aa o school içi. Sol merdiven.
Merdiven mi?
Şuradan bakıyor.
Şurada şurada şurada.
Şurada. Arkada. Tamam.
Çıkart hadi abi. Bekletme beni. Hadi abi bir kere sıkıp gideceğim abi. Red zone verdiler abi.
Gösteriyor ama elletmiyor.
Vallahi billahi şuradan gösteriyor ama elletmiyor.
Bu arka ne oldu bu arada?
Evlerin tepeye çıktılar abi ta.
Adam şurada evin arkasında.
Tepeye mi çıktılar?
Aynen.
Bu arada İlhan abi kaç leş aldın sen?
11'deyim şu an.
Tamam.
Abi şu oyunu var ya, bir tek hilesiz oynayan benim bu arada. O birleş ne lan? Hile, kesin hile. Ozan nerede? Benim Ozan'a senin ID'ni vermem lazım.
Hemen ver hemen ver.
Atıyor arka.
Bir de hilelere o kadar laf yapıyorsun abi. Kendin açmışsın, biz artist yapıyorsun.
Atıyor da nerede bu?
Ulan biz banlanırız onlar banlanmaz lan.
<laughs> Doğru bu arada.
Şurada şurada.
Oha 7 benden de 7. Abi bunlar çok şey yaptı. Basalım mı şu arabayla? Gel şundan
Alana bakayım.
Yapmasaydı.
O tarafa doğru gideceğiz muhtemelen zaten.
aklını alalım isterseniz. Hah arkadakini gördüm.
Nereden atıyor? Ben hala göremedim adamı ya.
Oğlum göster. Ah şuraya gel tamamdır. Hah, beni mi öldüreceksin? Nereye gidiyor? Yukarı çıkacak. Şuradan çıkacak şimdi bak.
Gördüm adamı.
Lan oğlum oyalanma çık işte.
Yok mu bir yayın? Yok mu bir yayında ban yemen abi?
<laughs>
Arka taraf tehlikeli olmaya başladı.
Arka taraf nereden vuruyor abi?
Biri şurada. Biri de şurada.
Arabaya vuruyorlar ya. Ha bu vuruyor, okul vuruyor.
Hı hı.
Gel lan gel. Yine vur, yine vur. Yine vur gel. Yine vur, yine vur.
Bir tane yedi. Ah bayıldı.
Hangisi?
Oynayalım abi bir tarafa ya.
Can yok.
Oynayalım oynayalım. Nak olan tarafa oynayalım abi bence.
Tamam gel. Gelin abi. Reload yapmam lazım, alın siz.
Yusuf abi sürsene.
Candayım ben.
Dur reload yapıyorum. Lan kafadan yiyeceksin şimdi ya.
Camdan bakıyor şimdi.
Gel.
Bineniz.
Basalım bas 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 abi. Ama kaldırdı arkadaşını ya bu arada.
Sıkıntı yok abi.
Şunun arkasında.
Alırız.
Bak yukarı çıkıyor.
Allah belanı versin. Yol.
Gördüm. Hangarın sağındaki kulübede. Tepede. İkisi de tepede. Oyna abi direkt sağ, en sağdan oyna. Şu tepeden doğru oynayalım da. Direkt ölmeyelim. Burada solumuzda hemen adamlar. Hangar içine kaçtılar muhtemelen.
Yo yo ağacın arkasında.
Burada mı?
Ha ağacın arkasında.
Gel abi oyna benimle. Biri hangar içinde galiba. Arka geldi, arka geldi.
Arka.
What?
Öbürü nerede?
Nerede lan bu? Rozhok Tepesi'ni unutmayın abi.
Tamam. Şurada araç araç araç.
Arka mavi eve kaçtı bence o ya.
Aynen şurada. Araç gidiyor.
Hill'deyim abi.
Geliyor mu gidiyor mu?
Geliyor geliyor.
Oha.
Nice.
Helal.
Tamam da öbür o adam nerede lan?
Rozhok Tepe şimdi.
Bence o mavi eve geçti.
Rozhok Tepe. Aa, iniyor iniyor iniyor. Rozhok Tepe iniyor.
Hill'deyim.
Lan tam reload'un sırasıydı değil mi? Bayıldı Rozhok Tepesi.
Tepede mi düştü? Abi bu yakınımız var ya.
Biri aşağı indi.
Bu yakınımıza dikkat etmemiz lazım.
O yakınımız nerede onu göremiyorum ki abi.
Bence o mavi ev var ya buranın arkasında. Ona falan kaçtı.
Ha ha ha. Olabilir, doğru.
Ya da hangar içinde beyitliyor.
Olabilir.
Yeni alan verdi abi.
6x attım ben. İsteyen alsın. Yeni alan nerede abi?
Abi lazım.
Oo, şu tepeye çıksak iyi olur aslında var ya. Hepsi buradan geçecek nasıl olsa.
Çıkalım abi. Çıkalım çıkalım.
Arabamız var zaten. Gelin abi.
Abi mermilerim çok kötü. 7.62 33 tane kaldı.
Aşağıdaki loot'a baktın mı?
Ben atarım abi yukarıda.
Aşağıdaki loot da vardı.
Köprüden de alırız.
Aşağıda nerede lan?
Bu, şurada bir yerde abi.
Nerede?
Ha, gördüm.
Nerede la bu?
Atıyor atıyor.
Allah belanı versin.
Ha burada burada.
Atıyor. Atıyor atıyor atıyor.
Nereye atıyor? Tamam sen bak abi loot'a.
Yok bir şey yok burada.
7.62 vardı orada.
Kim aldı abi 7.62?
Neyse devam et abi. Devam et.
Köprüdekine gidelim.
Ya sıkma.
Ama
Şöyle yapayım da abi.
Alo. Atla atla atla.
çık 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 uzaklaş.
Lan nereden sıkıyorsun sen?
Koşun abi. Açık kalacağız çünkü.
Şunun arkasına geçmem lazım. Tamam şuradayız.
Ah.
Ya senin ben.
Bir tek daha göster. Bir tek daha göster. Yatmış oraya.
O bu onun arkadaşı olabilir.
Bu bunun arkadaşı işte ya. Daha iki şey kaçan. Arka Rozhok gelecek şimdi.
Yusuf. Tam zamanda düştün ha.
Aa tepede var. Tam tepede var abi.
Öleceğiz şimdi. Allah'ım yarabbim.
En tepede var abi. Biri düştü.
Öbürü de şurada bir yerde abi. Enes. Arabayla gidiyor. Ya adamlar bizden önce gelmiş abi.
Bir dakika abi.
Alana yetişemiyorum ki abi.
Bir dakika abi.
Arabanın yanında yapmayın.
Cam bassana İlhan abi.
Kaya.
Abi basacak hiçbir şeyim yok ki. Ben öldüm ya.
Çok zor.
Gel abi gel gel gel.
Aa, kurtardı lan son anda.
Lan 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 tepe baktı ya Allah'ım ya Rabbim. Çıldıracağım. Bakıyor.
Ulan Yusuf.
Bas abi kit.
Yok kitim yok abi.
Bakıyor. Bakıyor.
Yat yat yat. Allah.
Kitim yok abi. Olcay Sezer teşekkür ediyorum abicim. Neyse sağlık olsun abi. Sağlık olsun.